Arada söylediğimi söylüyorum. Tabii o daha solcudur. Yılmaz Özdil solcu değil. Arada söylediğimi söylüyorum. Bir Ümit Zileli, bir de Yılmaz Özdil.
İlericidir.
Atatürkçüleri, bugün kendini Atatürkçü diye tanımlayan, ulusalcı diye tanımlayan, Kemalist diye tanımlayan, Atatürk milliyetçisi diye tanımlayan, bütün bak bütün şeyleri koyuyorum, dikkat et.
Hı hı.
Bütün yelpazeyi koyuyorum. Bu kesimi uyandırabilirse siz uyandırabilirsiniz. Yoksa ya da tersinden, yani ter, mesela tersinden birileri uyandırabilir. Tersinden söylersin, dalga geçersin, belki kendine gelir. Kendine işte geçen başkonsolosun yapmak istediği o.
Bakın, bakın.
Ama Kemalizmin içinde bir reform olacaksa bunu siz ikiniz yapabilirsiniz ama sizde de o mecali göremiyorum.
Bir kere, bir kere, bir, bir kere. O mecalde gelir, öyle şey değil.
Gelir ama bir şey yok. Arkanızda da bir medya yok. Mesela Cumhuriyet Gazetesi diyelim bunu uyandı ve mücadele etti. Arkadaşlar kendimize gelelim. Biz hepimiz yani salaklaştık.
Ama şu var. E, buradaki te, en büyük değeri taşıyan, e, anlıyorum tabii, anlamaz olur muyum?
Anlıyorsun beni değil mi?
En büyük değeri taşıyan şey e, insanların bir kendine gelmeleri oldu. Yani e, Kemal Bey'in,
Ama o, ama bence ki orada ben sana katılmıyorum. Özgür Özel'in gelmesiyle o bir kendini kandırma hali.
hayır, hayır. Şu anda öyle olabilir. Ama en azından o üstündeki ölü toprağına
Ha en azından tabii sen daha iyi yakınsın insanlar.
e, tabii daha yakınında ha, ve e, bir umut doğdu.
İnsanlar çok ölmüştü diyorsun sen.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben kuşkuyla bakarım, onun üstünden gölgesi giderse derim bilmem.
Peki şu yararlı mı zararlı mı? Mesela o Özgür'e yakın bir akademisyen çocuk var. Genç. Can bilmem ne. Çıkıyor şeye.
Ha.
iki bin yirmi sekizde İmamoğlu aday olacak, geliyoruz. Şimdi bu tweet atmış. Bu tweet muhalefete mi faydalı? Mustafa Albayraklara mı faydalı? Mustafa Albayrak kıkır kıkır gülür bu tweet. Çünkü şöyle der. Kusura bakma söyleyeceğim.
Ay,
Çünkü ben Rasim Ozan üslubuyla, yanlış anlama. Bu salaklar der iki bin yirmi sekize kadar da oyalanacak, geliyoruz. Ne diyordu Yılmaz şey? İmamoğlu?
Kazanı.
Kazanıyoruz. Ana ebedi kazandım derler Anadolu'da. Yani bu acaba <laughs> acaba <laughs> acaba böyle kendini kandırmak muhalefete faydalı mı?
bak şimdi. Hayır, bir kere hayır.
Mustafa Albayraklara mı faydalı? Bak gülüyor.
Hayır, onlara faydalı da olabilir.
Anladın demek istedim.
Ama ama insanları ayağa kaldırmak için bazı ajitasyonlar da şarttır siyasette.
Heh.
Yani e, sen, senle mi konuşmuştuk onu, başkasıyla mı konuşmuştuk?
Sen o konuda tereddütlüsün. Bak ben seni iyi tanıdım ki bazen öyle yap olsun.
Hayır hayır, tereddüt.
Bazen de diyorsun diben Bursa daha iyi diyorsun.
Hayır hayır. Ben hiçbir zaman zaten dibi kalmadı ki bunun. Ya kaldı.
<laughs> Çünkü zaten kardeşim diyor suyun
Yani alabileceği tüm mağlubiyetleri aldı.
Şimdi, şimdi on üç kendi şeyiyle beraber on üç mağlubiyet almış birisi gidiyor.
dibi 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 suyun.
Bir başkası geliyor. Gerçi
Ya iki bin yirmi sekizde geliyoruz edebiyatı faydalı mı bu arada?
Yardımcısı.
abi şey hiç bilemez. Tamam mı? Yani
Ya onu diyecek yani. O
Yapmayın efendim, bu
erken olabilir, bilmem ne olabilir.
hani her takım sahaya kazanmak için
Abicim,
iktidara faydalı ya.
çıkar misali.
abicim. Şimdi önemli olan şimdi şu yerel seçimler, tamam mı? Yerel seçimlerde eğer düşledikleri yahut da e, diledikleri şeyi yapabilirlerse o zaman işler çok değişir.
İstanbul ve Ankara'yı yine yine C H P'nin alması faydalı mı zararlı mı?
Tabii şey, muhalefet C H P'yi kendine getirir.
Bana göre, bana göre bak ben tam aksi düşünüyorum. O yine aynı hava olacak.
Ha iki bin yirmi sekize zararlı.
Bak ben ya yazın bunları arkadaşlar. Yine aynı hava olacak. Yine gaza gelecekler. Y- yine Bekir Ağırdır bunları bir güzel kandıracak. Al, toplayacak paraları. Bizim tepede buluşuyorlar. TÜSİAD üyeleri masa başına oturma on bin lira. Oturuyorsun beş dört kişi onar bin lira. Bekir Ağırdır konuşuyor. Bekir Ağırdır senin bir yakınının olduğu şirkette de konuştu ve herkes nasıl gaza getirdi şahitsin. Doğru mu?
Doğru.
Abi gaza getirdi. Bekir Ağırdır zengin oldu da oğlan <laughs> muhalefet oldu millet.
Tamam.
İzmir'de ben gidiyorum.
Kardeşim bak.
Öylelerdi hepsi yani.
Ama tamam da tamam da ne olacak peki? O zaman çekelim, kapı, kilitleyelim dükkanı, gidelim yani.
Abi değil de Umut Tüccar, Umut Tüccarlı doğru mudur?
Devam et.
Umut tüccarlığı yaparsan doğru değildir.
Yapıldı bu.
Hayır, o zaman bak bak geçmişten bahsediyoruz.
Bak Allah var, Yılmaz Özdil Umut Tüccarlarına katılmadı adam.
Yapmadı. Tamam.
Herif yapmadı herif abi.
Tamam. Tamam. Peki ama ben de yapmadım.
Sen de yapmadın.
Ümit abi kazanacağını
Sona, sona doğru, sona doğru biraz sen de havaya girdin.
Havaya girmenin de dışında ters, ters, tersine hareket etmek istemedim.
<laughs> beni tehdit ediyor Ümit abi. on beş gün sonra ne yapacaksın dedi.
Bir anlamı yoktu artık.
Bir anlamı da yoktu. Zaten sonuna gelinmişti.
Biraz da inandın. Son dönemde sen de Bekir Ağırdır'a inandın. Kabul et. Son on beş gün falan.
Ee, ina, ina, o on beş gün değil ya.
Yani bir Mayıs'tan itibaren.
Son bir, ha, bir Mayıs'tan itibaren. Ama şunu e, bir türlü çıkaramadım şeyimden, kafamdan.
Son on dört gün.
Şimdi bunu söylüyor, öbür taraf başka bir şey söylüyor ama Bekir Ağırdır bu konularda daha yetkili, yetkin.
İtibarlıydı. Hala itibarlı mı bilmiyorum.
İtibarlıydı diyor.
Hala da itibarlı olabilir.
Hoş. Yani e, de zaten biz bunu geçmiş yıllarda da yaşadık.
Muhalefet yiyorsa
Kamuoyu şirketlerinin e, ne büyük
gaza getirmelerini.
yüzde altmışla kazanacak diyorlar diye.
ne büyük yanılgılara ne büyük yanılgılara düştüklerini de gördük.
Şöyle.
Şimdi
Ya mesela örnek veriyorum. Tarhan Erdem ki o şeyin usta, ustasıdır. Bekir Ağırdır. Bekir Ağırdır'a göre çok da. yüzde kırk yedi alacak dedi. iki bin yedi. Hatırlar mısın rahmetli Bekir Coşkun'u? <laughs> Erdemli Tarhan'a al bilmem Tarhan Erdem'e.
Orada Tarhan Erdem aslında onlara diyordu arkadaşlar gerçekçi olun. Coş. Hatırlıyor musunuz o zaman? C H P M H P iktidarı geliyor.
Hatırlıyorum tabii.
İlk kendini kandırmadı iki bin yedi hatırlıyorsun. Senin dostun demeyeyim de eski dostun Tuncay Özkan. Son seçimin yenilgi mimarlarından biri.
Evet.
<laughs> Yani Tayyip Erdoğan, e, Tayyip Erdoğan'ın kazanmasını sağlayanlardan biri C H P.
Şu anda C H P'deki itibarı çok düşük.
Ne diyordu? Sağcıysanız M H P'ye, solcuysanız C H P'ye verin.
C H P verin.
Hatırlıyor musun bu lafını?
Hatırlamaz olur muyum?
Hatta sen kızıyordun ya böyle şey denir mi kardeşim, bölme insanları diye. İlk orada başladı.
Zaten iki bin yedi diyorsun sen. Ben iki bin on beşe geliyorum. iki bin on beşte zaten yakın geleceği nasıl şekilleneceği M H P'nin ilk o geceki açıklamasından ortaya çıkmıştı.
yedi Haziran günü bizim için fludur dedi. H D P yoktur.
Fludur dedi, H D P yoktur dedi. Yeni seçim olmalıdır dedi.
Hemen anladı. Dur o. Çok güzel hatırladım.
Ondan.
Evet.
Yani gerçekçi olmak mı, umut ticareti mi?
Şimdi bak, ikisinin arasını bulman gerek.
Sen öyle düşünüyorsun.
Ya şu, bir de hep diyor ki siz ne kadar şey böyle Monşerler Partisi gibisiniz falan derler C H P.
Mesela avukat Gürkan Çakıroğlu, seni de çok sever, seni de tanıyorsun. O zaman dedi ki, yazdı bizim konuştuğumuz gün. Ben dedi Ümit Zileli'nin dedi çok namuslu bir aydın görüyorum. Ama ben dedi bir muhalif olarak, Sözcü diye de çok çıkıyor. Dibe vurmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim halk, bizim kesim diyor. Dibe vurmadıkça gerçekçi olamıyor.
Hangi dip diyorum işte.
Hala kendi diyor İstanbul Ankara'yı da kaybetsinler diyor.